Merhaba Minecraft aşığı kardeşlerim benim. Kimyayı da seviyorsanız bugün size kimya ile ilgili bir şey öğreteceğim. Kimya modunu açacaksınız. Zaten videoda gösteriyorum. Orayı yavaşlatacağım. Karbon ve hidrojen alıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten ne kadar mod var. O modun içindeki kimya şeylerini görün. Bilmiyorum ama. Karbon ve hidrojeni alacağız. Hidrojeni aldım, karbonu aldım. Sonradan ses eklemek ne kadar zordur. Karbon, 5 karbon, 8 hidrojen ekleyince bize L adını bilmiyorum, boş verin. Veriyor mavi boya, helyum ve kayış. Alt alta ekleyince, etrafına da koyunca şu karbon ve hidrojen bileşimini balon oluyor arkadaşlar. Bu balonu mesela kötülük için kullanabilirsiniz. Ya da evinizin bahçesine süs diye parti, istediğiniz her renkte yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela mob canlanmasını açayım. İlk gördüğüm adam. Uç, balon patladığında düş ve öl. Minecraft'ın girişinde diyor hayvanlara lütfen zarar vermeyin boş yere. Kurallar kimin için? Uyanlar için, bizim için değil.